İddianame incelediğiniz zaman yirmi altı tane örgüt üyesi var.
Hı.
İddianamenin ana taslağında ve Beşiktaş Belediyesi'nin almış olduğu, Aziz İhsan Aktaş'ın şirketlerinin almış olduğu ihaleler tek tek incelenmiş. Buradaki ana suçlamalardan bir tanesi şu: Aziz İhsan Aktaş şirketleriyle birlikte ihaleler öncesinde ihaleye fesat karıştırabilmek için verilen maliyet tespitinde dahi evrakları kendisinin hazırladığına yönelik. Mesela pazarlık usulü, yani yirmi bir B diye adlandırılan ki sadece yangın, deprem, sel gibi faaliyetlerde yapılması gereken ihale koduyla e, ihaleler yapıldığından bahsediyor iddianamede. Bununla ilgili gazeteci büyüğümüz Çiğdem Toker'in yirmi bir B usulsüzlüklerle ilgili bir koca kitap dolusu beyanı, şeyi var, e, kitabı var.
Evet.
Verdiği bütün bilgiler de doğru bilgiler. Onlarla ilgili herhangi bir şey yokken burada biz yirmi bir B'nin eleştirildiğini ve bir suçmuş gibi gösterildiğini gösteriyor ki bence de usulsüzlüktür bu tür şeylerin dışında yapıldığında. Dolayısıyla da burada ihaleler düzenlenirken e, ihalenin şartlarına riayet edilmediği veyahut da o ihalenin bütün e, şartlarının bu örgüt tarafından ve belediyedeki kişilerle birlikte oluşturulduğunu iddia ediyor. Yaklaşık maliyet belirlenirken de e, bununla ilgili sahtecilik yapıldığını söylüyor. Bununla doğrulayacak da delil olarak şunu koymuş. Şirket adreslerine baskın yaptığı zaman başka şirketlerine ait kaşeler bulmuş. O kaşelerle teklif verilip verilmediğini kontrol etmiş, ihalelere verilmiş. Bunlarla ilgili üstündeki imzalar kontrol edildiğinde de imzaların sahte olduğunu e, tespit ettirmiş. Bununla ilgili de rapor koymuş. E, ama şöyle bir durum var. Aziz İhsan Aktaş şirketleriyle ilgili e, iddianame savcısının iddiası şu: bu örgüt çeşitli şirketleri de alarak iki bin on altı yılından itibaren büyük bir sıçrayış gerçekleştirdi diyor. Şimdi iki bin on altı yılında belediyeler kimlere ait? Birçok yerde, iddia ettiği yerlerde bazılarında A K P'ye ait değil mi?
Hı hı.
Bu sıçrayış aşamasındaki A K P belediyelerde hiçbir şey olmamış ama C H P'li belediyelerde olmuş. Mesela bununla ilgili benim ilk iddianameyi aldığımda incelediğim şeylerden bir tanesi, birkaç tane ihaleye baktım. İhalenin içerisinde yapılan e, tespitlerde tutarlı yan var. Bununla ilgili Adana'ya baktım. Adana, Seyhan ve Ceyhan kendi toprağım olduğu için Zeydan Karalar'ın iddianamesine baktım, e, bölümüne baktım. E, zaten soruşturma aşamasında da ortaya çıkan bilgilerin dışında ekstra bir bilgi yok.
Şimdi bir şey soracağım. Tutarlı yanlar dediğim başka belediyeler için baktığın yerde mi? Usulsüzlükler konusunda mı tutarlı yerler var demek?
Evet. Ya mesela şöyle, ona bakacağım tabii ki. Tam net bir şey söyleyemem. Ama biz izleyicilerimize bir bilgi veriyorsak bu bilginin doğru olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, mesela işte eğitim öğretimle ilgili bir şey alınmış. Bir eğitim seti alınmış. Eğitim setini e, elli beş milyon gibi rakam alınmış. Başka bir yerde örneklerini vermiş. Esenler Belediyesi ve başka belediyelerde bunlarda üç buçuk dört milyon liraya gibi rakamlar alınmış. Bu fark neden kaynaklanıyor? İçerik aynı e, diye soru, sorular sormuş. Ona bakmak gerekiyor. Eğitim paketi nedir? Yanında başka bir şey veriliyor mu? Onun için kesin konuşmak e, hata olur.
Onları sonra kalem kalem inceleyeceğiz.
Tabii tabii hepsini inceleyeceğiz bunu.
Tamam.
Adana bölümünü inceledim ben.
Adana bölümünde Zeydan Karalar rüşvet aldı veya Zeydan Karalar şöyle yaptı diye bir şey yok. Zeydan Karalar'ın yanında çalışan Timur'un da şey nezaret arkadaşı ee,
Özcan Bey.
Özcan Bey. İddia o ki Aziz İhsan Aktaş da değil. Aziz İhsan Aktaş'ın resmi olmayan ortağı, altını yine çiziyorum. Aziz İhsan Aktaş'ın resmi olmayan ortağı göya iki bin on beş yılında A K P'deyken orası temizlik ihalesi alıyor. Sonra Zeydan Karalar Belediye Başkanı oluyor. Hı hı. Zeydan Karalar Belediye Başkanı olduğu zaman firmayı çağırıyor. Diyor ki bak bu alacaklarını alamazsın. Bize para vermen gerekiyor diyor. O sırada da e, firma sahibi olan kişi korkmuş. Ala, alamayacak, alacaklarını alamayacağından korkmuş. Bunun için teklifi kabul etmiş. Ama Zeydan Karalar'a vermemiş bunu. Yardımcısı Özcan Bey'e vermiş. İstanbul'da buluşup iki üç defa bununla ilgili şeyleri vermiş. Rüşveti vermiş. Bununla ilgili e, iddia var. Zeydan Karalar'la ilgili soruyor Zeydan Karalar'a. Ya bununla ilgili diyor bir şey var mı diyor. Yani sen görüştün mü diyor. Ya bu kişi bir kere ben belediye başkanı seçildiğimde geldi yanıma diyor. Ama onun dışında parayla ilgili herhangi bir şey konuşmadık ya da böyle bir şey mümkün değil zaten diyor. Böyle bir şeyin yapılması da söz konusu olamaz diyor. Ee, baz, baz kayıtları kontrol edilmiş. Kamera kayıtları var diye bekledim ben işin açıkçası. Yok.
Hayır, şöyle delil yok.
Yok. Öyle bir delil yok.
Ekstra delil yok yani.
Ekstradan bir delil yok. Baz istasyonu var. Özcan Bey'e soruyorlar. Yani bu tarihte buradasın diyor. Evet diyor, oğlum burada okuyor diyor Okan Üniversitesi'nde. Ben Anadolu yakasında onun yanına gelip gidiyorum diyor. Aynı gün şu tarihleri söylüyor. Ee, karşı tarafta diyor ki o tarihleri biz para çektik. Ya ertesi günü ya işte iki gün sonra falan biz parayı verdik. Hatta arabayla gittik Seyhan, Seyhan Belediyesi'ne, orada para verdik diye iddialarda bulunuyor. Ee, tabii suçlamaları hem Özcan Bey hem de Zeydan Bey reddediyor bunu. Ee, Seyhan, Seyhan Belediyesi ile ilgili Oya Hanım'la ilgili kısma baktım. Ee, Burhanettin Bulut ve Oya Tekin'in e, Aziz İhsan Aktaş'tan alacaklarına karşılık bir milyon dolar istediklerini ve bununla e, ilgili de bir milyon dolar rüşvet verdiklerini söylüyor alacaklarına karşılık. Rüşvet verdikleri günde yetmiş beş milyon T L'nin hesaplarına geçtiğini beyan ediyor. Bunun dekontlarını da sunuyorlar.
Var mı?
Bunun dekontlarını sunuyorlar. Gerçekten de iddia ettiği tarihteki yetmiş beş milyon lira hesaba geçmiş. Ama Oya Hanım'ın,
Kimlerin hesabına geçmiş tam para?
Aziz İhsan Aktaş'ın bununla ilgili e, Oya Hanım'a sorulduğunda ifadesinde Oya Hanım şunu söylüyor.
Bakışın. Hı.
E, ben belediye başkanı seçildiğimde e, bu kişi akrabalarını ya da kardeşlerini belediyeye gönderdi. altı yüz milyon T L gibi parası alacağının olduğunu ki bu doğrudur diyor. E, bizi tehdit ettiler diyor. Bununla ilgili diyor.
Hı.
Biz bunlarla ilgili zaten husumetliyiz diyor. Bize karşı husumetleri var. Ve bununla ilgili de biz e, bir husumet içerisinde bulunuyoruz ki böyle bir ödeme falan yok. yetmiş beş milyon T L ödedik çünkü emlak gelirlerimiz geldi bizim. Bu vergiler geldiği zaman da biz ödemelerini yaptık. Hala ödememiz var. Sadece bu değil, hala ödememiz var. Ve bu ihaleler benden önce yapılan ihaleler. Yani benim başkanlığım döneminde yapılanlar değil. Biz birikmiş paraları ödemeye çalışıyoruz ama belediyede para yok. Bu konuda beni çok tehdit ettiler diyor. Eşi üzerinden verildiği söyleniyor. Eşine, eşinin beyanına baktım.
Ee, Ankara'ya geldiğini, Ankara'da il, il, İller Bankası'yla görüştüğünü, oradaki bir yetkiliyle görüştüğünü, Aziz İhsan Aktaş'la da görüştüğünü, Ankara'ya geldiğinde kendisiyle görüşmek istediğini e, beyan ediyor. Kendisini uyardığını, e, alacağın devletten olduğunu, e, Oya Hanım'dan olmadığını, tehdit etmemesi gerektiğini söyledim diyor. E, sonrasında ise bu operasyonlar başladığı zaman Almanya numarasından e, Aziz İhsan Aktaş'ın kardeşi olduğunu iddia eden bir kişinin aradığını, alacakları şu tarihe kadar yatırmazsan e, abim itirafçı olacak ve sizi de aldıracağız gibi bir ithamda bulunduğunu söylüyor e, beyanında. Sonrasında zaten gelişmeler oldu ama böyle bir rüşvet ya da böyle bir istek herhangi bir söz konusu değildir. E, belediye ödeme yaptı mı yapmadı mı e, bununla ilgili de diyor ben herhangi bir yetki ya da bilgi sahibi değilim bununla ilgili diyor. E, tabii bunlarla ilgili çekilen paraların e, beyan olduğunu söylüyor. Ankara'da üç bankadan ayrıca üç yüz bin dolar, üç yüz bin dolar ve yüz bin dolar olarak çekildiğini, bunların elden teslim edildiğini e, falan söylüyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'un ve Oya Tekin eşinin bu e, parayı aldığını e, iddia ediyorlar. Bununla ilgili başka ekstra delil var mı? Yok. Soruşturma aşamasındaki aynı şeyler, aynı söylenenler ki zaten bunlar bazı hesaplar tarafından ve e, medya tarafından e, servis edilmişti. Ceyhan yönünden de şöyle, Kadir Aydar'ın, e, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın babası vasıtasıyla e, ödemeleri yapmak üzere rüşvet aldığını e, iddia ediyor. Adana'da şöyle bir şey belirtmek gerekiyor. Se- Seyhan'da da iki bin on altıdan itibaren başlayan bir süreçte e, ödemelerin yapılması için rüşvet verildiğinden bahsediyor. iki bin on dokuzda veriliyor. Zeydan Kara da diyor ki kardeşim diyor iki bin on altıda iki bin on beşte yapılan işin rüşveti iki bin on dokuzda mı verilir diyor.
Hmm.
Böyle şey mi olur diyor. Ödemeler zaten yapılmış diyor. Gücü nispetinde yapılıyor diyor. Eğer ihalede bir fesat varsa A K P döneminde yapılmıyor da bizim dönemimizde mi yapılıyor diyor. Aynı adam suç örgütü liderisi o dönemde niye yok diyor. Niye bakmıyorsunuz tarzında.
Bunlar çok haklı sorular yani.
E, tabii ki. E, nihayetinde de Adana'da, Ceyhan'da da babası üzerinden e, rüşvet verdiğini iddia ediyor. E, Kadir Aydar'ın Yumurtalık'ta bulunan bir e, sitesi varmış. Ben de Ceyhanlıyım. E, Yumurtalık'ta öyle siteler var ama onun olup olmadığını bilmiyorum. Oradaki evlerin değerinin üstünde satın alındığını, başka kişiler üzerine e, tapulandırıldığı, yine e, Kadir Aydar'ın bir otele geldiğinde kendisine ve kuzenine para teslim edildiği e, iddia ediliyor. Ama önceki belediye başkanı Hülya Hanım'ın e, başka bir firmayla çalıştığı, Kadir Aydar geldikten sonra kendileriyle çalışmaya başladığını, alacakların üzerine alınabilmesi için bu tür işleme girdiğini e, beyan ediyor. E, ek klasörleri görmek gerekiyor şöyle bunlarla ilgili. Çünkü beyan edildiği şekilde iddia var, beyan var ama karşısında bir delil yok. Onu hmm. ispatlayabilecek resmi bir delil yok. Resmi delil eğer baz istasyonuysa bu çok sıkıntılı olur. Çünkü İstanbul'da herhalde ben e, Maltepe'den Kadıköy'e gelirken hepimiz birlikte baz istasyonu verilerine gireriz biz. Çünkü Göztepe ile Kadıköy arasındaki mesafe üç buçuk dört kilometre.
Ya da beş kilometrede. O beş kilometre içerisinde baz sinyal verisi verilir mi?
Hı.
Verilir.
Ama kamuoyunda zaten hani başlarken soruşturmaların itibarsızlığı üzerine çok tartışma olduğu için bir e, senin aradığın, herkesin görmek istediği o somut delil olsaydı sanıyorum ilk iddianamede bunu kullanırlardı. Hani ek klasörlerde değil de belki burada kullanıyor olurlardı.
Acaba var mı diye merak ediyorum. Bakacağım. dört yılla on iki yıl arasında istenmiş. üç başkana da. E, minimum dört yıl, en fazla on iki yıl diye. E, ihaleye fesat karıştırma yok mesela. Çünkü ihaleler onlar döneminde düzenlenmemiş.
Hmm.
E, rüşvet almak.
Sadece rüşvet alma.
Şimdi ihaleye rüşveti niye açmıyorsun? Şey, ihaleye fesat karıştırmayı niye açmıyorsunuz mesela? A K P döneminde yapıldı diye mi? O zaman işte soruşturmanın ciddiyetine helal gelmiyor mu? O zaman amacın yolsuzluk değil de ya suç örgütü eğer alacağına istinaden borç veriyorsa, şey para veriyorsa, rüşvet veriyorsa o ihaleyi alırken de zaten bir katakulli yapmamış mıdır? E ona niye kontrol etmiyorsunuz? Şeye baktım bir de avcılara. Şeyde ihaleyi, iddianameyi okurken arada gördüm. Tek suçu ne biliyor musunuz? Diyor ki biz Beşiktaş Belediye Başkanlığı yönlendirmesiyle Çaykara'nın bir adamına para gönderdik diyor. beş milyon T L. Ve diyor arabalar gönderdik diyor seçim için. Seçim yardımı için. Gönderdiği arabaların listesini falan da yapıyor. Şimdi bununla ilgili Isparta Belediyesi ile vermiş olduğu Audi ile ilgili de açıklama yaptı başkan. Biz Isparta için bedenimizi ortaya koyarız, ne yapılması gerekiyorsa yaparız diye milyonluk Audi vermiş. Diğer tarafta kiralık arabalar seçim için, seçimi kazanması için vermiş. Seçim yatırımıymış bu. E, Isparta'ya niye dava açılmıyor?
Aziz İhsan Aktaş iki senede gönderen değil mi?
Evet. O da seçimle ilgili yatırım değil mi? O da alacağına karşılık bir rüşvet değil midir? E, oralara niye dava açılmıyor? Bu çelişkilerin giderilmediği müddetçe hep sorular çıkacak ortaya.
Evet.
Bu sorular çıktığı müddetçe de kamuoyuna aktarmaya çalışacağız. Ama iddianameyi çok ayrıntılı şekilde incelememiz gerekiyor. Ben o ihalelerin tamamına bakacağım. Ee, nihayetinde ben yıllardır bu konuda uzmanlaştım artık ihaleleri yazı yaza. Teklifleri görmem gerekiyor. Gerçekten teklif metninde iddianamede belirtildiği gibi kaşelerle sahte maliyetler mi oluşturulmuş? E, bu şirketler özellikle mi verilmiş? E, bunların araştırılması gerekiyor. Birçok ihale anladığım kadarıyla Beşiktaş'ta özellikle Aziz İhsan Aktaş'ta çalışılmış. Diğer belediyelerde ise Aziz İhsan Aktaş'la ilgili hem ihale hem de daha öncesinde A K P dönemindeki kalan ihalelerin de ödemeleri e, konu edilmiş. İddianame çok uzun. beş yüz küsür sayfa gibi bir rakam.
Evet.
Ee, Barış'ın haklı şeyi var, tespiti var. Ee, ben hala da eleştiriyorum. Şunu eleştiriyorum. Ee, ben araç ihaleleri kiralamasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Kadir Topbaş zamanında ve Mevlüt Uysal zamanında tek bir tane firmanın e, Her düzenlenen araç kiralama ihalesinden iki tanesinden bir tanesini aldığını beyan etmiştim. O da Yeni Şafak gazetesinin sahibinin e, damadıyla e, alakalıydı. Çok defa da yargılandım bunlardan. Hepsinden beraat ettim. E, o firma yönetim değiştikten sonra bile ihaleleri almaya devam etti. Hala da devam ediyor. Buradaki olaysa şu, bu, bu firmalar ihale almaya devam ettikçe var olan makine parkurlarını çok genişletiyorlar. Çıkılan ihaleler hep aynı şekilde çıkıldığı için de o ihalelere girip de ellerindeki imkanlarla o firmalarla rekabet edebilecek, fiyatlarla rekabet edebilecek herhangi bir materyal ellerinde bulunmuyor. Mesela tüm İstanbul'daki e, servis taşıma işlemleri yapılıyor şöyle. O kadar çok araç var ki o o kadar aracı sağlayacak firma bir elin parmaklarını geçmeyecek şekilde. O parçalara bölünse çok firma girecek ihaleye ve kamu yararlı çıkacak bundan. Şimdi çöp toplama ihalelerinde de hemen hemen aynı. Bununla ilgili benzer araçlar isteniyor. Bu da ihaleye aslında fesattır. Sadece bu belediyeler için değil, bütün belediyeler için kullanıyorum. Şartnamelerde yazıyorlar. O şartnamelerin içerisinde belirtilen maddeler var. Dolayısıyla burada ihale sisteminde de bir şey var.
Evet.
Burada ihalenin düzenlenişinde de bazı düzenlemeler gerekiyor. Tabii ki mevcut iktidar kendi iş adamları alsın diye birçok uygulama yapıldı. Kişiye özel kanunlar çıkarıldı, düzenlemeler yapıldı, yönetmelikler yayınlandı. Hatta birçok şartname onlar için yapıldı. Bunlar görmezlikten gelindiği müddetçe sadece biz biz kaç, birkaç tane olayı konuşuruz. Ez cümle iddianame incelemeye devam ediyoruz.
Evet.
Daha yeni geldi. İlk aşamada ben Adana, Ceyhan ve Seyhan'la ilgili bunları söyleyebilirim.